Sherpa kelimesini duymuşsunuzdur. Peki kimdir bu Şerpalar? Sadece dağ rehberleri mi yoksa daha fazlası mı? Şerpalar, Nepal'in doğusunda, Himalaya dağlarının eteklerinde yaşayan bir etnik topluluktur. Yüzyıllardır bu zorlu coğrafyada yaşayan Sherpa halkı, yüksek rakımlara doğal olarak uyum sağlamış fizyolojik yapılarıyla tanınır. 20. yüzyılın başından itibaren Everest gibi zirvelere tırmanmak isteyen yabancı dağcılara rehberlik etmeye başladılar. Bu süreçte Sherpa ismi yalnızca bir halkı değil, aynı zamanda dağcılara rehberlik eden, yük taşıyan ve hayatta kalma şanslarını arttıran kişileri tanımlayan bir meslek unvanı haline geldi. Ancak Şerpalar yalnızca taşıyıcı ya da rehber değildir. Onlar yüzyıllık kültürleri, dilleri ve inançlarıyla Nepal'in önemli etnik topluluklarından biridir. Dağcılıktaki katkıları nedeniyle uluslararası alanda büyük saygı görürler. Bugün Sherpa kelimesi hem bir halkı hem de zorluklar karşısında yol gösteren güçlü rehberleri simgeler. Şerpalar sadece dağların değil, insanların dayanıklılığının da sembolüdür.